Hesap vermekle mükellefsiniz. Sizler işçi sınıfı, işçi mücadelesi ve mücadele tarihinin tozlu sayfalarına kalkacaksınız. Bizler buradayız, buradayız, buradayız. Gençlik spor işçisi yalnız değildir.
Gençlik spor işçisi yalnız değildir.
Basın açıklamamıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, sendikamız Tez-Koop-İş yaklaşık 40 yılı aşkın bir süredir Gençlik Spor Bakanlığı ve bağlı iş yerlerinde örgütlü ve yetkili bir sendikadır. Aynı zamanda sendikamızın yetkisi 31 Aralık 2025 tarihine kadar devam etmektedir. Yani gördüğünüz bu bakanlık binasında ve 81 ilde 17 bin, 10 nolu iş kolunda 17 bin işçinin çalıştığı bu iş yerinde sendikamız 40 yıldır örgütlü olduğu gibi 31 Aralık 2025 tarihine kadar yürürlüğü devam eden bir toplu sözleşmeye de sahiptir. Ancak aslında 2019-2018 yılından bu yana, yani taşerondan kadroya geçen işçilerin kadroya geçtiği süreden bu yana ne yazık ki Gençlik Spor Bakanlığı'nda sular bir türlü durulmuyor. 2019 yılında Hak İş'e bağlı bir sarı sendika tarafından yetkiye itiraz edildi ve yaklaşık 2,5 yıl bu iş yerinde çalışan 17 bin işçi yetkisiz ve sendikasız kaldı. Bunun neticesinde işçiler büyük bir hak mahrumiyetine uğradılar, hak gaspına uğradılar. 2,5 yıl sonra sendikamız yetkili sendika olduktan sonra tekrar bir toplu sözleşme gerçekleştirdik ve sürecin normalleşmesi için elimizden gelen her türlü çabayı sendika olarak gösterdik. Ancak ne yazık ki yine kısa bir süre önce yine Türk İş'e bağlı iki sendika, biri 10 nolu iş kolunda, diğeri de 18 nolu iş kolunda, biri Koop-İş, diğeri de TOLEYİS Sendikası. Bu iş yerinde gördüğünüz bürokratlarla bir olarak el ele kol kola buradaki yetkimize, toplu sözleşme hukukumuza saldırıda bulunmaktalar. Düzenli ve sistemli olarak.
Değerli arkadaşlar, biz Tez-Koop-İş Sendikası olarak defalarca işveren temsilcileriyle görüşmeler yaptık. Yetkimize, hukukumuza saygısızlık yapmayın. Haddinizi aşmayın. Yasalara aykırı davranmayın. Anayasayı ihlal etmeyin. Oturduğunuz koltukların hakkını verin. Dolayısıyla yaptığınız bu suç telafi edilemez bir suçtur diyerek defalarca kendilerini uyardık. Ancak ne yazık ki ne Türk İş'e bağlı bu iki sendika, Türk İş'e bağlı, konfederasyonumuza bağlı iki sendika, ne de bu iş yerinde çalışan bürokratlar bu uygulamalarından vazgeçmediler. Üyelerimize baskı yaparak, üyelerimizi tehdit ederek, sürgüne göndermeyle tehdit ederek üyelerimizi sendikadan istifaya zorlamaktalar. Sadece Genel Müdürlük'te Destek Hizmetleri Daire Başkanlığı'nda değil, Ankara İl Müdürlüğü başta olmak üzere 81 ilde biraz sonra isimlerini vereceğim bürokratlar talimat vererek sendikamızdan üyeleri istifa ettirip Koop-İş'e üye yapmaları yönünde girişimlerde bulunmaktalar. Biz defalarca dediğim gibi kendileriyle bu konuyu konuştuk. Şimdi buradan şunu sormak istiyoruz. Açıklamamızda birazdan belirteceğiz. Yasaları ve anayasayı ihlal ederek bu makamlarını, mevkilerini bu şekilde kötüye kullanan bu yöneticiler neyin karşılığında bu işi yapmaktalar arkadaşlar? Bunun hesabını bize ve kamuoyuna vermek zorundalar. Hangi hukukla yetkili bir sendikanın üyelerini ve yetkisini, sözleşmesini gasp ederek başka bir sendikaya üyelerimizi istifa ettirip başka sendikaya geçirmeye teşebbüs etmekteler? Buradaki amaçlarını ve niyetlerini biz açıkçası merak ediyoruz. İsimlerini zikredeceğim dedim. Genel Personel Genel Müdürü Mustafa Koç, Genel Müdür Vekili Mustafa Koç'la yaklaşık 2 hafta önce makamında burada konuştuğumuz ve konuşacağımız her şeyi yüzüne söyledik. Bundan vazgeçmeleri gerektiğini, kendileri hakkında suç duyurusunda bulunacağımızı ve hakkımızı, hukukumuzu hiç kimseye çiğnetmeyeceğimizi, üyelerimizin toplu iş sözleşmesi hakkından bir adım geri atmayacağımızı, bunun da bizim için bir meşru müdafaa olduğunu kendilerine de defalarca söyledik değerli arkadaşlar.
Yönetim elini sendikamdan çek.
Yönetim elini sendikamdan çek. Yönetim elini sendikamdan çek.
Evet, bir kamu kuruluşuna, bir bakanlığa, bakan yardımcısı ve bürokratlar atanıyor ve bunlar çok doğal olarak bizlerin vergisiyle bu makamları işgal ediyor ve iştigal ettikleri alanlarda halka, millete hizmet etmek için bulunuyorlar. Ancak bu hizmetlerini kötüye kullanıyorlar.
Bu kötüye kullananlardan başta Bakan Yardımcısı Halis Yunus Ersöz, Personel Genel Müdür Vekili Mustafa Koç, Destek Hizmetleri Daire Başkanı Gürhan Yıldız ve bunlara bağlı yöneticiler ve dediğim gibi bunların talimatıyla 81 ilde il müdürleri ne yazık ki bu faaliyet içerisindeler. Şimdi değerli arkadaşlar, haklı olarak şunu soracaksınız bize. Ya arkadaş, sizler Türk İş'e bağlı sendikalarsınız. Dolayısıyla bunun kamuoyuna yansımasının nasıl olacağını biz tahmin edebiliyoruz. Ve şunu soracaksınız doğal olarak. Siz hadi geçmişte Hak İş'e bağlı malum bir sendika ile bir yetki ihtilafı yaşadınız. Bunun bir anlamda anlaşılır bir tarafı vardı. Fakat şimdi siz üçünüz de, yani Tez-Koop-İş, Koop-İş ve TOLEYİS sendikaları Türk İş'e bağlı sendikalar. Türk-İş bu işin neresinde? Niçin siz üç sendika olarak konfederasyonunuz çatısı altında uzlaşamıyorsunuz diye soracaksınız. Açıkçası bunu biz de soruyoruz. İş yerlerimizde konfederasyonumuz Türk İş'in ana tüzüğüne göre açıkça suç olan bir uygulamayı bu iki sendika, yani Türk İş'e bağlı iki sendika fütursuzca uygulamakta ve gerçekleştirmekte. Dolayısıyla biz konfederasyonumuz Türk İş'ten şunu istiyoruz. Tüzüğünü uygulamasını istiyoruz. Konfederasyonumuz Türk İş'in tüzüğü son derece açık. Tüzükte yetkili bir sendikanın iş yerinde herhangi bir örgütlenme faaliyeti içerisinde bulunan sendikalar disipline sevk edilir, gerekirse konfederasyondan ihraç edilir maddesi var. Biz konfederasyonumuzdan bunu istiyoruz. Kendisine bağlı sendikaları çağırarak bir an önce bu kötü görüntüden, bir an önce yetkili olduğumuz iş yerindeki toplu iş sözleşmesi hakkımızı ve hukukumuza bizlerin sahip çıktığı gibi kendilerinin de sahip çıkmasını istiyoruz. Aksi takdirde bu uygulama Türk İş'e bağlı tüm sendikalar içerisinde önüne geçilemeyen bir duruma neden olacaktır değerli arkadaşlar.
İşçiler burada, Türk-İş nerede?
İşçiler burada, Türk-İş nerede? İşçiler burada, Türk-İş nerede?
Buradan hem Genel Müdürlük hem Ankara İl Müdürlüğü ve 81 ildeki üyelerimize şu mesajı vermek istiyorum değerli arkadaşlar. Bu sendikamıza yapılan bir saldırı değildir sadece. Aynı zamanda Gençlik ve Spor Bakanlığı ve bağlı işyerlerinin tamamında üyelerimize, yani üyelerimizin aslında kazanılmış haklarına, toplu sözleşme hukukuna yapılan bir saldırıdır. Üyelerimiz şunu düşünmelidir. Bir sendika Bu kurumda çalışan bürokratlarla kol kola girmiş ve bir örgütlenme faaliyeti içerisinde. Velev ki bunu başardılar. Burada bu sendikalar nasıl toplu sözleşme imzalayacak? Masada kazanılmış haklarımızı nasıl savunacak? Yeni haklar nasıl elde edecek değerli arkadaşlar? Bunu bütün Türkiye'deki üyelerimizin, GSB çalışanlarının önemli bilmesini rica ediyorum. Ve bu saldırının doğrudan hakkımıza, hukukumuza yapılmış bir saldırı olduğunu açıkça ifade etmek istiyorum. Bu nedenle baskıya ve zulüme asla boyun eğmeyin. Sendikalara üye olmak, istediğiniz sendikaya üye olmak, sendika tercih etmek sizin anayasal hakkınız. Ne bu iş yerindeki genel müdür yardımcısı, ne genel müdür vekili, ne bakan yardımcısı, ne de bir başkası sizin bu anayasal hakkınızı engelleyemez, müdahale edemez. Bunu kim yaparsa yapsın biliniz ki suç işliyor değerli arkadaşlarım.
İrademe dokunma, sendikama karışma.
İrademe dokunma, sendikama karışma. İrademe dokunma, sendikama karışma.
Şimdi değerli arkadaşlarım, basın açıklamasına, açıklama metnine geçeceğim ama yağmur da var, ıslanıyoruz hep birlikte. Ancak son söz şunu da söyleyeyim açıklamaya geçmeden önce. Konfederasyonumuz başta olmak üzere bütün sendikaların değerli arkadaşlar, yetkili iş yerinde örgütlenmek gibi saçma sapan bir anlayışla enerjimizi ve mücadelemizi buralara harcayacağımıza, iş kolumuzda milyonlarca örgütsüz işçinin örgütlenmesini harcasak, önümüzde bir kamu çerçeve protokolü var ve kamuda 600 bin işçi değerli arkadaşlarım, hatta 600 bin aşkın işçi kamu çerçeve protokolünde haklarının, hukuklarının korunmasını ve 696 sayılı KHK ile kadroya geçen arkadaşlarımız bu KHK belasından kurtulmak gibi bir derdi var, bir tasası varken sendikaların bu şekilde birbiriyle uğraşması, örgütlenmeyi büyütmek, birlik, beraberlik ve dayanışma içerisinde hakkımızı, hukukumuzu, bu hakları ve hukukları gasp edenlere karşı birleştirerek ortaya koysak çok daha iyi olmaz mı? Buradan konfederasyonumuza bir kez daha bu nedenle de seslenmek istiyorum. Yani bu kendi çatısı altındaki sendikaların iç çatışmalarını durduracak yegane adres konfederasyonumuz iken bununla birlikte mücadeleyi büyütmesi ve dayanışmayı arttırması çağrısını ve talebimizi de buradan yapmak istiyorum değerli arkadaşlarım.
Evet değerli arkadaşlar, bir yazılı basın açıklaması metnimiz var. Şimdi izninizle bu açıklama metnini basına ve kamuoyuna yönelik paylaşmak istiyorum. Gençlik ve Spor Bakanlığı bürokratları anayasal suç işliyor. Emekçiler sendikal hak ve özgürlüklerine sahip çıkmaya devam ediyor. 1985 yılında güvenceli ve toplu iş sözleşmeli bir çalışma yaşamı için Tez-Koop-İş Sendikası çatısı altında birleşen Gençlik ve Spor Bakanlığı emekçileri 40 yıl boyunca sendikasına sahip çıkmıştır. 10 yıllardır her toplu iş sözleşmesi döneminde haklarını daha ileriye taşıyan üyelerimiz 2019 yılından itibaren Özbüro İş olarak bilinen bir sarı sendikanın hukuki ve maddi temelden yoksun itirazı nedeniyle 2,5 yıl süreyle toplu iş sözleşmesiz çalıştırılmaya mahkum edilmiştir. Bu süreç boyunca Tez-Koop-İş Sendikası çatısından bir an olsun ayrılmayan Gençlik ve Spor Bakanlığı emekçilerinin gerektiğinde duruşma salonlarında, gerektiğinde bakanlık binaları önünde verdikleri sendikal hak ve adalet mücadeleleri zaferle sonuçlanmıştır. Ancak bu senaryo bugün bir kez daha oynanmakta. Gençlik ve Spor Bakanlığı emekçileri türlü ayak oyunlarıyla sendikamızdan istifaya zorlanmaktadır. Geçmişte hak ve özgürlüklerimizin önüne çıkmaya çalışan Sarı Sendika, sendikamız tarafından kamuoyuna ve Türkiye Sendikal Hareketi'ne teşhir edilmiştir. Bugün de Gençlik ve Spor Bakanlığı emekçilerinin alın terinin hile ve düzenbazlıkların aracısı olmasına izin vermemek için buradayız. Yaşanılan süreci bütün şeffaflığıyla basın ve kamuoyuyla paylaşmak, sürecin yaratıcılarını açıklama yapmaya çağırmak için bir aradayız.
Yönetim elini sendikamdan çek.
Yönetim elini sendikamdan çek. Yönetim elini sendikamdan çek.
Değerli arkadaşlar, bugün Gençlik ve Spor Bakanlığı emekçilerinin sendikal hak ve özgürlüklerin önüne hangi gaye ile yapıldığı bilinmeyen engeller çıkarılmaktadır. Ancak bu engelleri çıkaranların denklemi üç bilinenli bir denklemdir. Sendikamızın da üyesi bulunduğu Türk-İş Konfederasyonu'na bağlı Koop-İş ve TOLEYİS sendikaları ile kimi Gençlik ve Spor Bakanlığı bürokratlarından oluşan bir ekip adeta sendikamıza ve sendikamız üyesi emekçilere savaş açmıştır. Bahsi geçen Gençlik ve Spor Bakanlığı bürokratları anayasal ve yasal suç işlemekte behis görmemektedir. Bu nedenle sendikamızda ilgili bürokratları kamuoyuna açıklamaktan geri durmamıştır, bugün de durmayacaktır.
Değerli basın emekçileri, Gençlik ve Spor Bakanlığı Bakan Yardımcısı Halis Yunus Ersöz, Personel Genel Müdür Vekili Mustafa Koç, Destek Hizmetleri Daire Başkanı Gürhan Yıldız ve bu yöneticilerin altında çalışan yöneticilerin talimatı ile 81 ile yayılan GSB işyerlerinde şef, müdür ve il müdürü düzeyinde görev yapan yöneticiler, iş yeri değişikliği, sürgün tehditleriyle temsilcilerimizi temsilcilik görevinden, üyelerimizi sendikamızdan istifa etmeye zorlamaktadır. Başka bir sendikaya üye olmaya zorlanan emekçiler, adeta sendikal hak ve özgürlükleri ile iş güvenceler arasında bir tercih yapmaya itilmektedir. İlginç olan ise tercih yok yapmaya zorlandıkları seçeneklerin her ikisi de anayasa ve yasalarla tanınmış hakları olmasıdır.
Sendika hakkımız engellenemez.
Sendika hakkımız engellenemez. Sendika hakkımız engellenemez.
Değerli arkadaşlar, değerli basın emekçileri, maaşları halkın vergileriyle ödenen Gençlik ve Spor Bakanlığı bürokratlarına sesleniyoruz. Mesainizi halk için, kültür için, sanat ve sporda gençlerin geleceği için inşa etmek için harcamanız gerekirken, makamlarınızı kötüye kullanıyor, geçici süreyle oturduğunuz koltuklardan aldığınız güç ile bazı sendikaların çıkarları için çalışıyorsunuz. Gençlik ve Spor Bakanlığı emekçilerini tehdit ve zor kullanarak sendikadan istifaya zorluyor, anayasal ve yasal suç işliyorsunuz. Bu suçu niçin işlediğinizi, hangi amaçla kimler adına hareket ettiğinizi, bu sürecin sonunda elde etmeyi umduğunuz idari, maddi, sosyal faydayı kamuoyuna açıklamanızı bekliyoruz. Halk için değil, sendikal haklarımızı engellemek için çalışan Gençlik ve Spor Bakanlığı bürokratlarına sesleniyoruz. Koltuklarınızın tapusu size miras değil, göreviniz dönemin birkaç sendika yöneticisinin sözcülüğünü yapmak hiç değildir. Görev süreniz dolduğunda kalkacağınız koltuklara bir başkası otururken, geçip gideceğiniz koridorları temizleyen emekçiler bu binalarda alın teri dökmeye devam edecek. Çayınızı demleyen, güvenliğinizi sağlayan, gençleri sporla tanıştıran emekçiler onurlu sendikal hak mücadeleleri ile anılırken sizler sendikal hak gasplarıyla anılacaksınız.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda 40 yıl boyunca görev yapan bir bürokrat gösterebilir misiniz? Hayır. Fakat biz size Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda 40 yıl boyunca emekçilerin haklarını ilmek ilmek ören bir sendika gösterebiliriz. Siz gideceksiniz, Tez-Koop-İş Sendikası ve üyeleri Gençlik Spor Bakanlığı ve bağlı iş yerlerinde kalacak.
İrademe dokunma, sendikama karışma.
İrademe dokunma, sendikama karışma. İrademe dokunma, sendikama karışma.
Değerli arkadaşlar, Tez-Koop-İş Sendikası tarihi boyunca emekçilerin sendika seçme özgürlüğünü savunmuş, sendikal rekabete ise tümüyle karşı durmuştur. Zira sendikal mücadeleye dönük saldırıların yalnızca sermaye kesiminden değil, farklı sendikalardan da gelmesi emekçileri örgütsüzleştirmiş, sınıf mücadelesinin geritilmesine hizmet etmiştir. Örgütlü mücadeleyi hedef alan bu saldırılar bugün TOLEYİS ve Koop-İş sendikaları tarafından gerçekleştirilmektedir. İş kolumuzda milyonlarca örgütsüz işçiyi örgütlemeyi değil, 40 yıldır örgütlü olan GSB işçilerini kendi sendikalarına üye yapmayı hedefleyenleri Türkiye işçi sınıfı tarihi yargılayacaktır. Tarih yargılayacaktır elbette. Ancak Tez-Koop-İş Sendikası bugünün işini tarihe bırakmayacaktır. Kurguladıkları senaryo ile 17 bin GSB işçisinin aileleriyle birlikte 60 bine yakın yurttaşın vebalini alan sözde sendika yöneticilerine sesleniyoruz. İşveren temsilcileriyle el ele yürüttüğünüz bu süreç Gençlik ve Spor Bakanlığı emekçilerin çocuklarının geleceğiyle oynamaktır. Sosyal medya trolleriniz ile baltalamaya çalıştığınız Tez-Koop-İş Sendikası yöneticilerinin itibarı değil, 130 bine yakın işçinin emek mücadelesidir. Konfederasyonumuzun ana tüzüğüne aykırı her eyleminiz, Türk-İş tarihine silinmesi mümkün olmayan kara bir leke bırakmaktadır. Sizleri öz eleştiri vermeye, yanlışlarınızı kabul ederek GSB emekçilerinin sendikal hakları üzerinden elinizi çekmeye çağırıyoruz. 62 yıllık sendikal mücadele tarihimiz boyunca üyesi olmaktan onur duyduğumuz Türk-İş Konfederasyonu'na sesleniyoruz. 1952 yılından bu yana Türkiye işçi sınıfının sesi olmayı düstur edinen Türk İş'in söz konusu Gençlik Spor Bakanlığı emekçileri olduğunda sessizliğini koruması en basit tabiriyle tarihi bir hatadır.
700 bin aşkın kamu işçisinin hangi koşullarda çalışacağını belirleyecek olan kamu çerçeve protokolü görüşmeleri kapıya dayanmışken, Türk İş'in adının GSB emekçilerine yönelik sendikal hak ihlallerine sessiz kalmak ve disiplin sürecini tarafsız biçimde işletmemekle anılması son derece üzücüdür. Konfederasyonumuzu bir an önce sessizliğini bozmaya ve sendikal rekabeti açıkça yasaklayan ana tüzüğüne uygun hareket etmeye çağırıyoruz.
İşçiler burada, Türk-İş nerede?
İşçiler burada, Türk-İş nerede? İşçiler burada, Türk-İş nerede?
Değerli arkadaşlar, değerli basın emekçileri, vakit sendikal rekabeti körükleme değil, sendikal mücadeleyi yükseltme vaktidir. Sınıfına ihanet edenlerin değil, sınıf için sınıfla birlikte mücadele edenlerin sendikası Tez-Koop-İş olarak GSB emekçilerine savaş açanlara karşı meşru müdafadan kaçınmadığımızı, yetkimizi koruyacağımızı bir kez daha vurguluyoruz. Savunma hattında 130 bine yakın üyesiyle Türkiye'nin 5. Türk İş'in 2. 10 nolu iş kolunun en büyük sendikası olduğunu hatırlatıyoruz. GSB emekçilerinin sendikal hak ve özgürlüklerine saygı duyuluncaya, zor ve tehdit ile sendikadan istifaya zorlama çabaları son buluncaya kadar tüm GSB işyerlerini eylem alanımız olacağını, 81 ildeki GSB il müdürlükleri önünde basın açıklamalarını sürdüreceğimizi buradan beyan ediyoruz.
Yılgınlık yok, direniş var.
Yılgınlık yok, direniş var. Yılgınlık yok, direniş var.
Değerli arkadaşlar, üretimden gelen gücümüzle haykırıyoruz. İşçi sınıfın gündemini sendikal rekabeti körükleyenler, isimleri sendikal hak gasplarıyla anılan bürokratlar değil, demokrasi ve emek mücadelesi veren emekçilerin sendikaları belirleyecektir. GSB emekçilerine ve onların sendikası Tez-Koop-İş'e savaş açanlar yenilecek, sınıf dayanışması kazanacaktır. İşçi sınıfından aldığımız güçle haykırıyoruz. Yaşasın sendikamız Tez-Koop-İş, yaşasın emeğimiz, ekmeğimiz ve geleceğimiz, yaşasın Gençlik ve Spor Bakanlığı emekçilerinin onurlu sendikal hak mücadelesi.
Yükselsin örgütlü mücadelemiz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Gençlik spor işçisi yalnız değildir.
Gençlik spor işçisi yalnız değildir. Gençlik spor işçisi yalnız değildir.
Evet değerli arkadaşlar, basın açıklamamızı burada sonlandıracağız. Şunu söylemek istiyorum son olarak. Biraz uzadı, yağmur da fazla, ıslandık hep birlikte. Bu sosyal medyada inanılmaz bir propaganda yürütülüyor. Ben şunu anlamakta çok güçlük çekiyorum. Biz diyoruz ki bu bürokratlar ispatlı belgeli, bakın ispatlı belgeli altını çizerek söylüyorum. Kendileriyle de konuştuğumuz halde, kendileriyle de bu meseleleri tartıştığımız halde inkar etmediklerini de biz biliyoruz. Sosyal medyada biz diyoruz ki bu bürokratlar işçilerimizi, üyelerimizi tehdit ediyor. Onlara baskı yapıyorlar. Tez-Koop-İş'ten istifa etmemeleri halinde onları sürgüne göndereceklerini, yaşamlarını, düzenlerini alt üst edeceklerini, o koltuklarını, makamlarını kullanarak ifade ediyorlar, iddia ediyorlar diyoruz. Sosyal medyadaki bu Türk İş'e bağlı sendikaların trolleri diyor ki siz bu yöneticilere iftira atıyorsunuz. Biz GSB işvereninin yanındayız diyorlar. Bakın ey işçi sendikaları, Türk İş'e bağlı sendikaların başkanları, konfederasyonumuzun değerli başkanları, konfederasyonumuzun çok değerli genel başkanı. Bu saygısızlığı, bu fütursuzluğu, bu ikiyüzlülüğü, bu riyakarlığı bitirmek zorundasınız. Eğer bitirmezseniz biz bu haklı meşru müdafaamızı devam ettireceğiz. Türk İş'in önü dahil, Türkiye'nin bütün GSP il müdürlüklerinin önünde bu tarz basın açıklamalarımızı devam ettireceğiz. Bunları sonlandırmak mecburiyetindeyiz ve bütün mücadelemizi ve enerjimizi topyekün işçi sınıfına karşı yapılan saldırılara karşı harcamak mecburiyetindeyiz. Bu nedenle buradan tekrar önemli rica ediyorum. Herkes üzerine düşen sorumluluğu yerine getirsin. Hepimiz tüm sendika yöneticileri, konfederasyon yöneticilerimiz dahil bulundukları yerde Türkiye işçi sınıfını temsil ettiklerini asla unutmasınlar. Hepimizin bu işçi sınıfına bir borcu var ve bu borcu biz onların hak ve menfaatlerini koruyarak savunmak mecburiyetindeyiz değerli arkadaşlar. Ben son söz olarak bunları söylüyor ve bu basından, kamuoyundan Bu troll ordusunun haksız, yersiz itibar suikastlerine de son verilmesini buradan önemli rica ediyor. Hepinize, başta basın mensuplarına ve bu yağmur altında basın açıklamamıza katılan birçok iş yerinden değerli arkadaşlarımıza, Ankara dışından gelen Zonguldak Başkanımız, Ankara Birnoğlu Şube Başkanımız, Eskişehir Şube Başkanımız, yine Ankara Şube Başkanımıza, tüm şube başkanlarımıza ve üyelerimize çok teşekkür ediyor. Hepinize en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Yaşasın!
Örgütlü mücadelemiz.